Arkadaşlar merhabalar, Mustafa Hoca ile Matematiğe hoş geldiniz. Bugün sizlerle cebirsel ifadelere devam ediyoruz. Ne yapacağız? Özdeşliklerle ilgili, çarpanlara ayırma ilgili pekiştirme soruları çözeceğiz. Çok güzel sorular var önümde. Hemen başlamak istiyorum. İlk sorumuz gelsin mi? Hadi gelsin bakalım. Evet arkadaşlar, ilk sorumuz geldi. Diyor ki O merkezli dairenin alanı üç x kare artı on iki x artı on iki birim karedir demiş. Buna göre bu dairenin yarıçapı kaçtır? Şimdi biz dairenin alanını nasıl buluyoruz? Pi çarpı r kare ile. Şimdi pi zaten belli üç. Yani üç çarpı r kare diyeceğim. Şimdi bana bir alan verilmiş. Bu arkadaşı şuraya yazıyorum. üç x kare artı on iki x artı on iki. Eğer sana verilen ifade bir özdeşlik değil ise, yani başında sonundaki sayılar bir sayının karesi değil ise, buna dikkat ediyorsun özellikle. Bu arkadaşları ortak paranteze alıp, yani sana gıcıklık yapan sayıyı oradan çekip bir cebirsel ifade oluşturman, yani özdeşlik oluşturman lazım. Burada baştaki ve sondaki arkadaşlarımla ben üçü bana gıcıklık yaptığı için dışarıya aldım. Burada x kare kaldı ki x'in karesi artık o. on iki x'ten dört x kaldı üçü çekince. on ikiden de on iki kaldı. Zaten pardon on ikiden de dört kaldı, özür dilerim. Zaten burada bizim pi sayımız vardı üç olarak. Yani benim burada üçü yakalamam gerekiyordu ki onu da yakaladım. Bana bilerek vermiş. O zaman şu içerideki özdeşliğe dikkat ediyorum. İki sayının toplamının karesi şeklinde açılan özdeşlik. Baştaki ve sondakine konsantre oluyorsun. Baştaki arkadaşım x'in karesi, sondaki arkadaşım da ikinin karesi. Yani bu x artı ikinin kare açılımıdır. E benim ifadem çıktı ortaya. üç çarpı x artı ikinin karesi üç çarpı r kareye eşitmiş bak. Hop, buradaydı benim alanım. E üçler zaten aynı. O zaman burada r ne olmak zorunda? X artı iki olmak zorunda. Denizli işaretliyor, hiç bakmıyorum bile. Şimdi ısınmaya başladık, devam edelim. Demiş ki A demiş beş eksi kök beş, B demiş beş artı kök beş. Siz bu cebirsel ifadelerde bu kökleri görünce sizi bir korku sarıyor ya arkadaşım. Aslında en kolay soru tipleri bunlar. Bak şimdi. Sana burada A kare eksi B kareyi soruyor. Şimdi A kare eksi B kare bizim özdeşliklerimizden üç tane özdeşliğimiz vardı ki ikisi birbirine zaten çok benziyordu. iki kare farkı benim en çok sevdiğim özdeşliktir. iki kare farkı özdeşliğini vermiş. Önce sana verilen özdeşliğin Diğer versiyonunu soruyu okumadan direkt yazacağım. Direkt yazacaksın onu ya. Çünkü sana onu veriyorsa öbürüyle ilgili bilgi istiyordur. Ben a kare eksi b kareyi a artı b çarpı a eksi b şeklinde yazıyorum. Sana a'yı ve b'yi vermiş. Ben bu arkadaşları bir toplayacağım, bir çıkartacağım ve çıkan sonucumlarımı çarpacağım. Şimdi önce şurada a artı b ve a eksi b'yi bulalım. A arkadaşımız beş eksi kök beş artı beş artı kök beş. Bak bu kök beşler ne oldu? Lıngırt oldu. beş artı beşten bu on. Yani bu arkadaşımız on. Çarpı a eksi b'yi yazıyorum. beş eksi kök beş eksi dediğimde aha bu arkadaşların işaretleri değişecek, unutmuyorsun. Eksi beş eksi kök beş. Bu sefer de beşler gitti. Yani burada eksi iki kök beş kaldı. A eksi B değerimde eksi iki kök beşmiş. Bitti soru. Kareköklü ifadelerde çarpma işlemi yaparken biz dışarıdaki sayıları çarpıp dışarıya, kökün içindeki sayıları çarpıp içeriye yazmıyor muyduk? Evet. O zaman on çarpı eksi iki eksi yirmi, kök beşi de kuyruğuna yapıştırdım. Cevabımı da Bursa olarak işaretledim ve bir sonraki soruma geçtim. Demiş ki yukarıda uzunluğu sekiz a artı yirmi dört olan dikdörtgen, bak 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 şeklindeki tahtadan diyor. Mavi renkli bir tahtamız var. Bir kenarı a artı üç olan kaç adet kare elde edilir diyor. Şimdi sayın hocam, benim bu uzunluğum sekiz a artı yirmi dört ise ben bunu a artı üçlük parçalara bölecek isem bir bölme işlemi yapacağım. Evet, parçalama söz konusu olunca bölme yapacağız. Da hocam biz cebirsel ifadelerde bölme görmüyoruz. Ortak parantez düşüneceksin direkt. Direkt ortak parantez. Çok da sert oldu bu. Şimdi sekiz a artı yirmi dördü ben ortak parantez alacağım. Sana zaten çıkacak şekilde, istediğin şekilde çıkması için verir sayıyı. sekiz ve yirmi dört sayılara konsantre oluyorum. sekiz ile yirmi dördün ortağı sekizdir. sekiz a'dan sekizi çektiğimde a kalır. yirmi dörtten de sekizi çektiğimde üç kalır. Bak sekiz a artı üçmüş buranın uzunluğu. Yani pardon sekiz çarpı a artı üçmüş. A artı üçlük parçalara böleceksem sekiz çarpı a artı üçü a artı üçe bölüyorum. Bak bunlar birbirini direkt götürecek. Sana direkt gidecek şekilde verir zaten. Kaç parça çıktı hocam? sekiz. E o zaman sekiz tane kare olur burada arkadaşım. Cevabım Ceyhan. Bir sonraki soruma geçtim. Diyor ki dördüncü soruda yukarıda üç eş kareye ayrılmış dikdörtgenin alanı.
on iki x kare eksi on iki x artı üç. Bir dakika. üç tane kare diyor. Eğer sana böyle karelerin toplamalarını verdiyse kare adedine bölüp bir tane karenin alanı bulacaksın. Yapacağın ilk işlem bu olacak. Bak soruyu okumuyorum bile. Ben hemen şurada on iki x kare eksi on iki x artı üçü üçe böleceğim. Şimdi direkt üçe bölemeyeceğim için üç ortak parantezine çekiyorum. üç ortak parantezini alırsam on ikiden üç gitti. dört x kare. on iki x'ten üç gitti. Eksi dört x. üçten de üç gitti. bir kaldı. Buraya sıfır yazmıyorsun aman diyeyim. Şimdi üç tane karenin alanı buysa demek ki bir arkadaşımızın alanı dört x kare eksi dört x artı bir oluyormuş. Bu tamam. Soru bitti. Vallahi bitti ya. Buna göre dikdörtgenin çevresini istiyor. Benim dikdörtgenin çevresini bulmam için bir karenin bir kenarını bulmam lazım. Biz karenin alanını biliyorsak ona şu soruyu soruyorduk. Sen neyin karesisin? Sen ne ayaksın diyorduk ya. dört x kare eksi dört x artı bir. Şimdi üçlü bir ifade gördüğünde bil ki bu bir özdeşliktir. Baştaki ve sondaki ifadelere konsantre oluyorsun. Bu arkadaşımız iki x'in, bu arkadaşımız da birin karesi. Şurada bir çıkartma işlemi olduğu için iki x eksi birin kare açılımıymış bu. Yani bir kenarı iki x eksi bir diyor bana bunun. Bana dikdörtgenin çevresini soruyordu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane kenar var. Bir kenarım iki x eksi birdi zaten. sekizi içeriye güzelce dağıtıyorum. on altı x eksi sekiz oluyor. Cevabımı işaretliyor ve bir sonraki soruma doğru yelken aç. Evet arkadaşlar, beşinci sorudayız. Diyor ki ifadesinin çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi ben aynen buna benzer bir soruyu kazanım testlerinde, hatta on birinci soruyu da hatırlıyorum. Buna benzer bir soru çözmüştüm ve önemli demiştim. Bize genellikle üç tane terimli ifade verir ki bu bir özdeşlik olur genellikle. Burada dörtlü ifade vermiş, dikkatle izliyorsun. Ben önce bu sayıyı şöyle aşağıya alacağım. Ve alırken acaba nasıl bir ortak parantezi alabilirim diye de ayrıyetten düşüneceğim. Şimdi ben bunu yazarken ilk başta şunu gördüm. Burada on altı a kare eksi yirmi beş var ki iki kare farkı. Lakin buradaki arkadaşları dört B ortak parantezine alırsam pek benzer bir şey çıkmayacak. Ben şunu fark ettim. <coughs> Burada on altı a kare, burada dört b kare, burada da on altı a b var. Sanki bu arkadaşlar, yani şöyle bunları buraya aldığımda on altı a kare Artı on altı A B artı dört B kare yirmi beşte şöyle kenarda bıraktım. <coughs> Pardon çocuklar. Şimdi burada bu üçlü ifadede şunu gördüm ben. Bu arkadaşımız dört A'nın, bu arkadaşımız da iki B'nin karesi. Baştakine ve sondakine konsantre oluyor idik. Ben bu arkadaşları yani dört A artı iki B'nin kare açılımı şeklinde yazabiliyorum. Neden böyle yazdım? Çünkü bu yirmi beş ile beşin karesi bak. Ben bunu buraya yazdığımda beşin karesi olarak bu sefer ifade iki kare farkına dönüşmüş oldu. E hocam zor, ben bunu nasıl göreceğim? Bunu deneyerek yapacaksın arkadaşım. Aslında şekil yok, abartı yok, hiçbir şey yok ama görmesi zor bir soru. Denemeyip yapması çok zor bir soru. Bunu görmek için yeterli düzeyde soru çözmek gerekiyor diyeyim ben sana. Şimdi iki kare farkı olduğu için ben bu ifadeyi dört A artı iki B eksi beş çarpı dört A artı iki B artı beş şeklinde yazabilirim. Niye? <coughs> Çünkü biz bu ifadede yani iki kare farkında bir eksili bir artılı açıyor idik. Şimdi bu ifadelerden acaba seçeneklerimde var mı? Bakıyorum. dört A artı iki B eksi beş işte buradasın. Cevabımız Adana. Tekrar ediyorum, zor bir soru mu? Evet, zor bir soru. Çıkabilir mi? Evet çıkabilir. Rica ediyorum dikkat ediyorsun. Aman diyeyim arkadaşım. Biz hemen bir sonraki sorumuza geçelim. Demiş ki yukarıda verilen karenin alanı yirmi beş a kare artı k çarpı a demiş, artı bir demiş. K'nin alabileceği en büyük ve en küçük değer arasındaki fark. Şimdi hocam bize bir kare verdiyse ve üçlü bir ifade verdiyse şunu unutmuyorsun. Verdiği ifade bir özdeşliktir. Karenin alanına sen neyin karesisin diye sorduğumuzda aldığımız cevap bir kenarı olacaktı. Şimdi ben yirmi beş a karenin beş a'nın karesi olduğunu biliyorum. Sondaki arkadaşım bir. bir de birin karesi. Yani bu beş a artı birin kare açılımıymış diyeceğim. beş a'nın karesi yirmi beş a kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katını ortaya yazıyorduk. Artı on a artı ikincinin karesini de sona yapıştırıyorduk. Başa birincinin karesi, sona ikincinin karesi, ortaya ikisinin çarpımının iki katı dedik. Şimdi yirmi beş a kare, yirmi beş a kare, bir, bir, ne kaldı geriye? on a k çarpı a. O zaman buradan k değerim kaç olacak? on olacak arkadaşım. <coughs> Peki hocam bize demiş ki K'nin alabileceği en büyük ve en küçük değer arasındaki fark kaçtır demiş. Siz bir tane K buldunuz. Şimdi iyi izliyorsun.
Buradaki K arkadaşımız eksi on da olabilir. Neden? Çünkü ben buraya eksi on yazdığımda benim ifadem yirmi beş a kare eksi on a artı bir olacak. Bu ifadede beş a eksi birin kare açılımı olacak. Bak bir eksili bir artılı vardı bunda. Dolayısıyla eksi on da yazabilirim. K'nın alabileceği en büyük ve en küçük değer arasındaki fark kaçtır diyor. on eksi eksi on, büyük değer on, küçük değer eksi ondu. Bunları artıya dönüştürdüm ve cevabımı yirmi olarak buldum. Bu tarz sorularda sana bir sayıyı sorduğunda burada bunun işaretinin buradaki işareti de değiştirebileceğini unutmuyorsun. Eksi yapabileceğini unutmuyorsun diyorum. Yine benzer sorular çıkacak karşımıza. Ben bir sonraki soruya geçiyorum hocam. Demiş ki ifadesinin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir demiş. Önceden böyle sorular gelirdi artık. Daha böyle yeni nesil vari geliyor ama artık kazanım tipinde sorular da geliyor. Dikkat etmek lazım. Hepsini çözmek lazım hocam. Şimdi burada bir üçlü ifade var. Burada bir ikili ifade var. Ne demiştik? Eğer sana ikili bir ifade verdiyse bu iki kare farkıdır. Dikkat et. Burada on altı a kare dört a'nın, dokuz b karede üç b'nin karesi. Yani bu ifade dört b eksi üç çarpı dört a, dört a eksi üç b çarpı dört a artı üç b şeklinde yazılabilir. Niye çarpım durumunda getirdim? Çünkü sayıları sadeleştirip en sade halini bulacağım. Üçlü ifade verdiğinde de iki sayının toplamının veya farkının karesine bakıyorduk. <clears throat> Baştaki ve sondakine konsantre oluyorduk yine. on altı a kare dört a'nın, dokuz b karede üç b'nin karesi olduğu için bu arkadaşımız dört a eksi üç b çarpı dört a eksi üç b yazılacak. Niye eksi koyduk? Çünkü ahanda a buraya eksi koymuş. Artı olsaydı ikisini de artı yapıyorduk. Şimdi bak bunlar ne oldu? Bunlar lıngırt oldu hocam. Bunları sadeleştirebilir miyim? Maalesef ki sadeleştiremem çünkü burada eksi, burada artı var. Dolayısıyla benim ifadem dört a eksi üç b dört ahanda Ceyhan diyorum ve bir sonraki soruma geçtim bile. Demiş ki yukarıda verilen dikdörtgenin alanı yirmi beş x kare eksi dokuz birim karedir. Dikdörtgenin çevresi seksen birim olduğuna göre x kaçtır diyor. Şimdi ben önce uzun kenarı verilmiş kısa kenarı bulacağım. Nasıl? Biz dikdörtgenin alanını kısa ve uzun kenarın çarpımından buluyoruz. Ben Şu alanı yani yirmi beş x kare eksi dokuzu alacağım. Ve bu arkadaş bir özdeşlik mi değil mi diye bakacağım. İki tane terimli ise ne dedik? İki kare farkıdır o büyük ihtimalle dedik. Önce bunu aklına getireceksin. Baştaki ve sondaki sayılarım bir sayının ya da bir cebirsel ifadenin karesi mi diye bakacaksın. beş, yirmi beş x kare beş x'in eksi dokuz da üçün karesi. Dolayısıyla bu arkadaşımız beş x eksi üç çarpı beş x artı üç şeklinde yazılacak. Bak. İki kare farkında bir eksili bir artılı. <laughs> Yanlış yaparsan gebertirim diyormuşum. Bir eksili bir artılı açıyorsun. Aman diyeyim arkadaşım. Bak burada zaten beş x artı üç burada. O zaman benim bu kısa kenarım ne olacak? beş x eksi üç olacak. <clears throat> Şimdi bize dikdörtgenin çevresini vermiş ve x'i istiyor. Şimdi bundan sonra bir denklem olayı giriyor işin içine. Burası da beş x eksi üç. Burası da beş x artı üç. Bunların hepsini güzelce toplayacağım ve seksene eşitleyeceğim. Şimdi uzunu yazmayalım, direkt toplayalım. beş x burada var. beş de burada var. on. beş de burada var. on beş. beş de burada var. yirmi x. Artı üç eksi üç gitti. Artı üç eksi üç birbirini götürdü. Yani yirmi x seksene eşit. sekseni de yirmiye bölersem evet hocam x kaç olur? dört olur diyorsun. Ve bir sonraki soruma geçiyorum. Demiş ki yukarıda kenar uzunlukları verilen dikdörtgen şeklindeki duvara kenar uzunlukları x artı bir ve x eksi bir olan, evet burada bu arkadaşlarımı yazmış. Dikdörtgen iki eş tablo asılmıştır. Tamam, tablolarımız birbirine eşit. Duvara boş kalan alanı ver. Tamam. Ben duvarın alanını bulacağım. Dikdörtgenlerden birinin alanı bulup iki ile çarpacağım. Birbirinden çıkartacağım. Dikkatle dinliyorsun. Şimdi önce şu arkadaşla şu arkadaşı bir çarpalım. <clears throat> Ee, neredeymiş? dört x artı iki buradaymış. dört x eksi iki buradaymış. Bak. İki kare farkı bu. Bir eksilisi bir artılısı açılmış. Yani benim ifadem on altı x kare eksi dört olacak. dört x'in karesini başa, ikinin karesini sona yazdım. Araya eksiği koydum. Bu tamam. Şimdi aha bu arkadaşınkini bulacağım. Aha böyle çektim. Alan eşittir dedim. X eksi bir çarpı x artı bir yazdım. Bu da iki kare farkı, bir eksili bir artılı açılmış. X kare eksi birin kare açılımı. Bu bir tanesinindi. Ben bunu hemen iki ile çarpıyorum. iki x kare eksi iki oldu. Şöyle iki ile çarpalım. Neden? Çünkü iki tane var bu dikdörtgenden. Ben tamamından aha bu arkadaşı çıkartırsam, ki buraya saat koymuşlar ama o süs olarak koyulmuş sanırsam. Çünkü onunla ilgili bir bilgi vermemiş. Hemen on altı x kare eksi dörtten iki x kare eksi ikiyi çıkartıyorum. Çıkartma işlemi yaparken muhakkak önce parantezde yazın. Çünkü içeridekilerin işaretini değiştiriyordu. on altı x kare eksi dört eksi iki x kare artı ikiye dönüştü. Aha da bu arkadaşım. on altıdan iki gitti. on dört x kare eksi dört artı iki eksi iki oldu. Yani benim cevabım neredeymiş? Hanimiş hanimiş işte buradaymış, Bursa. Dedim ve bir sonraki soruma geçtim. Şöyle azıcık aşağıya alalım. Demiş ki yukarıda bir kenarı dört x artı olan kare. Tamam, karenin bir kenarını vermiş, ben bunun alanını bulurum. Güzel. Karenin içine köşegenleri çakışacak şekilde kare çiziliyor. Tamam. Güzel bir kare çizilmiş. Taralı alanı veren. Şimdi bu taralı alanlarda size böyle karışık kuruşuk boyarlarsa bilin ki bunları böyle düzgün bir şekilde bir araya getirdiğinizde karenin bir parçasını soruyordur ya da o şeklin bir parçasını soruyordur. Ayrı ayrı bulmanız imkansız çünkü bana küçük kareyle ilgili bir bilgi vermemiş. Bak. Aha bu mavi boyalı bölgeyi ben buraya taşırsam. Yani şurası olursa. Hatta şunu da beyaza boyarsam. Neredeymiş beyaz? İşte buradaymış. Bak şimdi. Şurayı şöyle beyaza boyadığımda aslında ne oldu? Karenin yarısını sormuş oldu bana boyalı alan olarak. Bunu muhakkak acele etmeden dikkatli bir şekilde belirliyorsunuz. Yoksa parça parça bulmak çok daha zahmetli olur. Şimdi ben önce karenin alanını buluyorum. Nasıl buluyorduk? İki kenarını çarparak. dört x artı on çarpı dört x artı on. Şimdi normalde biz bunu başlarda tek tek çarparak buluyorduk. Ama eğer ifadeler aynıysa iki sayının toplamının karesiydi. Yani birincinin karesini başa yazıyorduk. İkincinin karesini sona yazıyorduk. Araya artı artı koyuyorum çünkü toplama işlemi. İkisinin çarpımının iki katını da ortaya yazıyorduk. dört x ile onu çarptım kırk, iki ile çarptım seksen x'i yazdım. Bu benim karemin alanı. Ben bunu kaça böleceğim? ikiye böleceğim. Çünkü taralı alan yarısıydı. Bölü iki dedim. Şimdi burada bölme işlemi yaparken toplamalar olduğu için normalde yapamıyoruz. Ortak parantez almamız lazım. Ben bunu ta özdeşlikleri anlatırken bahsetmiştim. İki ortak parantezini alıyorsun. Niye? Çünkü ikiye böleceğim bu ifadeyi. Sana iki ortak parantezini alabileceğin şekilde verir zaten ifadeyi. on altı x kareden sekiz x kare kalır arkadaşım. seksen x'ten kırk x kalır. yüzden de elli kalır. Şimdi bunu ikiye bölerim çünkü bu ikiler çarpım durumunda. Bunlar güm. Benim ifadem sekiz x kare artı kırk x artı elli oldu. Cevabım Denizli diyor ve hemen bir sonraki soruma doğru yelken açıyorum.
Demiş ki çok güzel bir soru. Şekilde K, L, S, T ve L, R, P, M. Neredeymiş onlar? Bur- evet. Şu arkadaşımız ve şu arkadaşımız bir kare. Tamam. Bana karelerin alanları farkı otuz altı olduğuna göre taralı alan kaçtır demiş. Hoppa. Şimdi hocam iki tane kare verdi. Karelerin alanları farkı dedi. O zaman aklıma benim önce ilk x kare eksi y kare gelecek. Yani büyüğünün bir kenarına x, küçüğünün bir kenarına y dediğimde iki kare farkı yani x kare eksi y kare otuz altı bulacağım. Yani şu arkadaşın diğer versiyonunu yazmam lazım. Zaten sana bir cebirsel ifadede bir özdeşlikten bahsediyorsa onun hemen diğer versiyonunu yaz diyorum. Çünkü sana onu soruyordur zaten. Ben bunu x eksi y çarpı x artı y şeklinde yazdım. Eşittir diyorum otuz altı. Şimdi bu benim ne işime yarayacak? Bana üçgenin alanını soruyordu. Üçgenin alanı ki burada bir dik üçgen var. Bu kenarıyla bu kenarının çarpımının yarısı olacak. Şimdi bu kenar burası y, burası x. O zaman x artı y'yi verecek. Tamam. Bu burada var. He, bak burası da şimdi bak bu kenar burası y ya arkadaşım. Buranın tamamı da x ya. A, burası x eksi y oluyor. Bak sana öyle vermiş soruyu. Bu da belli. Yani bana üçgenin kenar uzunluklarının çarpımını vermiş otuz altı. Biz x eksi y çarpı x artı y bölü ikiyi bulacağız. Çünkü üçgenin alanında bölü iki var. otuz altı bölü ikiden cevabım ne olacak? on sekiz olacak. Cevabımı Denizli olarak işaretliyorum. Evet arkadaşlar, on birinci soruyu da bitirdik. Sorularımız bitmiş. Pekiştirme soruları çözmeye çalıştım size. Özdeşlikle ilgili, çarpanlara ayırma ile ilgili, yani cebirsel ifadeyle ilgili karışık sorular çözdük. Videolarımıza devam edeceğiz. Durmak yok. Tam gaz basacağız. Çünkü sınava az bir zaman kalmaya başladı. Bakın ilk dönem bitmek üzere. Şimdilik kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bol bol ders çalışıyorsunuz. <laughs> Bol bol soru çözüyoruz arkadaşlar. Aman diyeyim ihmal etmeyelim soru çözmeyi. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiler, saygılar.